Yıllardır eğitim sektöründe kazandığım yönetimle ilgili deneyimleri, bilgiyi, beceriyi, tecrübeyi yerel sektörde, hizmet sektöründe AK Parti başlığı altında, çatısı altında Sayın İl Başkanımızın da kabulleriyle birlikte belediyecilik kapsamında hizmete yansıtma kararı verdim. İlçemize hayırlar getirmesini diliyorum. Söz konusu ilçede eğitim hayatımı tamamladım. Doğma, büyüme söz konusu ilçedeyim. Dolayısıyla bu ilçenin yapısına, kültürüne, eğitimine, sosyal dokusuna emek vermek, hizmetin içinde yer almak, katkılar sağlamak, pay sahibi olmak adına bugün burada bulunmayı uygun buldum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın İl Başkanıma sıcak karşılamaları için çok teşekkür ediyorum şahsında tüm teşkilata da. Hayırlara vesile olsun. Umarım hizmet sektöründe biz de hayırlı hizmetler vereceğiz. Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Başkanım.
Öncelikle hocama hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Haliliye ilçemizde aday adayı müracaatında bulundu. Bugün bayanlarımız gerçekten çok sevinçli bir durum. 4 bayan aday adayımız müracaat etti partimize. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Allah hayırlı uğurlu etsin. Selam.